Evet sayın seyirciler, bugün neredeyiz? Gördüğünüz gibi bugün Yenice'deyiz. Yenice ilçemizdeyiz. Yenice Kaymakamlığı Hükümet Konağı. Buradan Issız Cuma'ya gideceğiz. Yenice tarihi, doğası ve insanlarıyla çok şirin bir ilçe. Kaz Dağları'nın eteklerinde. Havası temiz. Evet, Yenice Otogarı. Evet, Çam Birlik, Yenice Birlik. Otobüsler geliyor. Yazıhaneler var. Bugün Yenice'nin pazarı. Ama pandemiden pazar da etkilenmiş. Evet. Sokak arasında zaten oluyor buranın pazarı. Dağınık dağınık sergileri yerleştirmiş belediye. Burası da Yenice Merkez Çarşı Camii. Evet, yeni mimari burası da, bu cami de yeni yapıldı. Görüyorsunuz minareleri, kubbeleri falan. Yeni ve eski mimariyi çağrıştırıyor ikisini beraber. Evet, şöyle burası da meydanı. Gayet geniş bahçesi var. Çift minareli bir cami. Değerli izleyiciler, bugün Yenice ilçemize bağlı Seyvan köyünün Issız Cuma mevkisindeyiz. Burası şu caminin tabelasını da gördüğünüz şekilde 1335 yılında Gelibolu Fatihi Gazi Süleyman Paşa tarafından yapılmış. Şurası caminin minberi, burası Issız Cuma.
Evet, görüyorsunuz. Burası Çakıroba, Seyvan ve Nevruz köylerinde zamanında cami olmadığı için cuma namazı kılmak için bu mescit yapılmış. Daha sonra insanlar bu mescite gele gide gele gide burada ticaret de yapmaya başlamışlar. Hayvan alım satımı yapmaya başlamışlar. Ondan sonra burayı mezarlığa dönüştürmüşler. Burası gerçekten görüyorsunuz ağaçları, ulu çınarları, sarmaşıkları. Burası çok ıssız bir yer görünümünde. Çok böyle ulvi veyahut da film sahnelerinden çıkmış gibi gözükmekte. Evet. Şimdi bu bebek mezarı vardı. Şimdi burada yıllar önce birisinin bebeği oluyor. Bebek doğduktan sonra annesi bebeğin vefat etmiş. Evet, yıllar önce bu yakın köyden, Seyvan köyünden bir abimizin, bir büyüğümüzün bebeği doğmuş. Bebek doğduktan sonra hemen annesi vefat etmiş. Annesini buraya defnetmişler. Daha sonra bir ay kadar sonra bebek de vefat etmiş. Bebeği de annesinin yanına paralel bir şekilde mezar yaparak gömmüşler. Daha sonra bebekle annesi mezarlar birbirine yaklaşmış. Evet, şöyle gördüğünüz şekilde birbirlerine kavuşmuşlar. Ve bu da bir efsane olarak halk arasında burada dolaşmaktadır. <clears throat> Burasının gerçekten çok böyle ulvi bir görüntüsü var. Hele hele gece, daha önce ben gelmiştim buraya. Gece daha böyle bir ulvi ve ürkütücü bir görüntüsü var. Şimdi şuradaki camiye bir göz atalım.
Evet, görüyorsunuz ibritler. Burada mezar olduğu için tahtalar falan hazır. Evet, dışarıda da gördüğünüz gibi halı flex koymuşlar. Buralara çember bağlamışlar. Kadınlar ziyarete geldikleri zaman herhalde kullanılsın diye. Evet, Issız Cuma Camisi Seyvan köyüne ait 1335 tarihinde yapılmış. Demiştik ya, Gelibolu Fatihi Gazi Süleyman Paşa tarafından bu yaptırılmış. Gazi Süleyman Paşa Gelibolu'ya fethe giderken buradan geçmiş. Evet, şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, cami tamamen ahşap. Minberi de ahşap zaten. Gayet mütevazi bir minberi var. Evet, mahfili var yukarıda. Cami küçük olmasına rağmen mahfil bile düşünülmüş zamanında. Evet, gördüğünüz gibi. Mihrabı gayet sade. 14. yüzyıl mimarisine uygun ama burası biraz pis tabi, bakımsız. Şu anda burada cuma kılınmadığı için yani gelen giden de yok. Adı üstünde ıssız cuma. Ama bu kutsal mabedin böyle ıssızlığa terk edilmemesi lazım. Gördüğümüz zaman gerçekten içimiz burkuluyor. Evet, büyüklerimiz bunu düşünmüşler, yapmışlar. Aslında bunun bakımının, onarımının yapılması gerekir. Evet, görüyorsunuz şu tavanlarını falan. Hepsi ahşap, ağaç. Duvarlardan başka hiç taş, beton bir şey yok yani. Bu içeriler hepsi ağaç. Evet, şurada Kur'an-ı Kerimler var. <clears throat> Evet, buradan caminin içinden anlatacaklarımız arasında evet, bir de şöyle göstereyim size. Burada bir kürsü var. Vaaz kürsüsü. Bunu bile düşünmüşler. Evet, vaaz kürsüsü var. Bu da gayet mütevazi. Evet, şöyle pencereleri ahşaptan. <clears throat> Evet, burası da Kur'an koymaya veya belki de kandil yakmaya zamanında yerler yapılmış. Evet. Değerli izleyiciler, içerideki ağaçlar da, şurada gördüğünüz dışarıdaki ağaçlar da bunlar Zamanından kalma eski ağaçlar. Şu çatı daha sonra yeni onarılmış da bunlar iyi. Evet, buranın bir özelliği de Çanakkale'li meşhur iş adamı İbrahim Bodur. Buradan Nevruz köyünden. İbrahim Bodur geçtiğimiz yıllarda rahmetli oldu. Onun için rahmetli olmadan önce de her yıl Kale Seramik adına burada hayır yapılmaktadır. Eylül'ün ilk haftasında, evet görüyorsunuz çınar ağacı 3 kol şeklinde çıkmış. Evet. Eylül'ün ilk haftasında Hacı İbrahim Bodur anısına ve Issız Cuma anısına burada Eylül'ün ilk haftasında Issız Cuma hayırı yapılmaktadır. Her yıl düzenli olarak da bu hayır yapılır ve civardaki bütün vatandaşlar katılır genelde. Sizi Issız Cuma'nın değişik evet, otantik görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.